Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, piyasayı genel olarak konuşacağız. Biliyorsunuz çünkü piyasalarda bir çökme, kripto para piyasasında bir çökme söz konusu. Arkadaşlar e, hem piyasalarla ilgili konuşacağım hem de Shiba ile ilgili bir konuşma yapacağım. Shiba ile ilgili de bir yeni gelişme var. Bunu da ek olarak bildireceğim ve genel bir konuşacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir iki gün önce arkadaşlar biliyorsunuz ki fed e, bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamaya göre ben dedi ben Mayıs ayında yüzde elli ya da yüzde yetmiş beş arası bir faiz arttırımı düşünüyorum diye konuştu arkadaşlar. Ve buna bundan ayrıca bir ön yükleme faizinde arkadaşlar e, bizlere sundu. Bu da ön yükleme faizi nedir? Sorgusuz sualsiz piyasalara bir anda mesela yüzde dörtlük bir faiz e, basabiliyor arkadaşlar. Bunları bu açıklama, açıklamalarla birlikte piyasalardaki tüm borsalarda bir çöküş söz konusu oldu. Bunu bilelim. Mayıs ayını bekliyoruz. Şu an zaten Mayıs ayında tüm e, piyasa ekonomistleri Mayıs ayında sert bir dolarda sert bir yükselişin beklentisini söylüyor arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuzdur, duyuyorsunuzdur. Mayıs ayında dolarda bir yükseliş bekleniyor. Peki bu Bitcoin'i nasıl etkileyecek? Bunları hep birlikte yine konuşacağız arkadaşlar. Detaylı bir biçimde anlatacağız. Bugün kısa tutacağım. Genel bir piyasayı konuşacağız. Ee, Shiba ile ilgili de bir gelişme var. Bu da Shiba'nın biliyorsunuz Metaverse arazileri vardı. Bunlar arkadaşlar artık Shiba üzerinden, Shiba token üzerinden satılabilecek. Bu da önemli bir gelişme. Ayrıca biliyorsunuz Parex borsasında e, listelenmişti Shiba. Tabii ki Parex borsası pek etki etmez. Ama sonuçta Shiba'ya olabilecek her gelişme bizim için iyidir. Şu anda da e, dün itibariyle de Parex borsasında satışa sunuldu. Yani satışlar açıldı arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz dün anlatmıştım. E, artık Shiba koordinasyon ekibi içerisinde yer aldım arkadaşlar. E, Twitter'da çok güncelim. Twitter'da her şeyi bildiriyorum. Twitter arama kısmına da Doğu Tibet yazarsanız oradan görüşebiliriz. Oradan sürekli güncel haberleri paylaşıyorum arkadaşlar. Hem de kaçırmamış olursunuz. Tekrar diyorum, Twitter arama kısmına Doğu Tibet yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.